Bu silahlar size bu millet tarafından verildi. Bu millet tarafından size verilen bu silahları eğer siz size bu silahı veren milletinize doğrultursanız bunun bedelini de faturasını da ağır ödersiniz. Bu yanlıştan çabuk dönmeniz lazım. Bakın şu anda yargı tutuklamaya başladı. Birçok yerde şu anda albay, binbaşı, yarbay vesaire tutuklanıyorlar. Ve bu orada kalmayacak. Daha yukarılara da gidecek. Çünkü gitmesi gerekiyor. Ordumuz temizdir. Silahlı kuvvetlerimizin tertemiz haline leke getirilmemesi lazım. Dünya medyasında da bazı ülkemizin bu büyümesini, gelişmesini kalkınamayan, e, hazmedemeyenlerin kalkıp asker Türkiye'de duruma el koydu. Nereye el koydu? Askerin içinde bunlar bir grup azınlıktır. Türkiye'de şu anda milletin oylarıyla seçilmiş olan bir iktidar vardır. Aynı şekilde milletin oylarıyla seçilmiş bir cumhurbaşkanı vardır. Ve bizler görevimizin başındayız. Hep şunu söyledik: bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Bu millet sizin.
Bundan taviz vermeyeceğiz. Ve milyonlarca insan şu anda sokaklarda eğer şu gelişmelerin sonucunu bekliyorsa bu şu demektir. Biz sonuna kadar bu işi yürüteceğiz ve bu tanklarla sokaklarda dolaşanlar aynı şekilde tanklarla çıktıkları yere geri dönecekler.